Merhaba değerli izleyicilerim. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Bugünkü paylaşımlarım başarılı oyuncumuz Elçin Sangu'dan olacak. Elçin Sangu'nun en güzel görüntülerinden yepyeni paylaşımlarını, göz alıcı fotolarını bir araya toplayıp sizler için paylaşıyorum. Umarım sizler de paylaşımlarımı beğenirsiniz. Kanalımı izlerken abone olup like atmayı unutmayın. Benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.